B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Gün Ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, AK Parti Kayseri Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü makamında ziyaret etti. Ziyarette kentte sürdürülen çalışmalar hakkında fikir alışverişi yapıldı.
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere kente gelen AK Parti Kayseri Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü ziyaret etti. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Abdurrahim Dusak, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu, Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Kurt ve meclis üyeleri tarafından karşılanan Akar, şeref defterini imzaladı. Başkanlık makamına geçen Akar'a kentte yapılan çalışmalar hakkında briefing verildi. Yaklaşık iki saat süren ziyarette günün anısına Başkan Beyazgül, Akar'a Balıklı Göl tablosu hediye etti.
Evet sevgili izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Diyarbakır'da tartıştığı trafik polislerinin üzerine otomobili sürüp olaya müdahale etmek isteyen kişiye çarparak kaçan ve kendisini yakalayan polis memuruna üç yakınıyla birlikte saldıran şahsın tutuklanarak cezaevine gönderildiğini duyurdu.
Bakan Yerlikaya, yirmi dört Mart Pazar günü saat on yedi on beş sıralarında Urfa Bulvarı'nda abartı egzozla çevreyi rahatsız eden bir araçla ilgili işlem yapılırken oluşan kalabalık ve arbededen yararlanan bu araç sürücüsünün olay yerinden uzaklaştığını, takip sonucu tekrar yakalandığını sosyal medya hesabından açıkladı. Araç sürücüsü Y E Y'nin yanına gelen arkadaşlarıyla emniyet görevlisine fiili mukavemette bulunduğunu ifade eden Yerlikaya şunlara yer verdi. Olay yerine intikal eden takviye şahin unsurlarıyla şahıslara müdahale edilmiştir. Olaylara karıştıkları tespit edilen sürücü Y E Y ve üç şahıs gözaltına alınmıştır. Aracın sürücüsü tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. Milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayan güvenlik güçlerimize fiili saldırıda bulunan her kim olursa olsun cezasını görür.
Evet sevgili izleyenler, Ramazan ayındayız ve birlik beraberliğin göstergesi iftar sofraları. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat da Ramazan ayı dolayısıyla Haliliye Belediyesi personelleriyle iftarda bir araya geldi.
Haliliye Belediyesi personelleri iftar programında bir araya geldi. Programa Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve eşi Fethiye Can Polat, belediye başkan yardımcılarıyla birim müdürleri ve çok sayıda personel katıldı. Tasavvuf dinletisinde gerçekleşen iftar programında konuşma yapan Başkan Mehmet Can Polat, emekler ve hizmetler hep sizlerle oldu diyerek personellere teşekkürlerini iletti. Bu emeklerdir ki şu anda hangi sokağa, mahalleye, caddeye, merkez kırsal fark etmeksizin gitsek Haliliye Belediye'mizin hizmetleriyle karşılaşıyoruz diyen Başkan Mehmet Can Polat şunları söyledi.
Allah'a ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Beş yıl boyunca hep birlikte el ele Haliliye'mize, Haliliye ilçemize karış karış her tarafa hizmet ettik. Ve bu hizmetin mutluluğunu yaşıyoruz. Diyor ya, hani tarlada izi olanın harmanda yüzü olur. Elhamdülillah bugüne kadarki emekler, bugüne kadarki hizmetler hep sizlerle oldu. Hep beraber oldu. Ben emeklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Bu emeklerdir ki şu anda hangi sokağa, hangi caddeye, hangi mahalleye, kırsal merkez fark etmeksizin gitsek Haliliye Belediye'mizin hizmetleriyle karşılaşıyoruz.
Başkan Can Polat'ın konuşmasının ardından okunan ezanla birlikte iftar yapıldı. Program toplu fotoğraf çekilmesiyle sona erdi.
Evet sevgili izleyenler, Diyarbakır'da telefon hırsızlığı olayı meydana geldi. Hem de Nevruz kutlamasında. yirmi bir Mart'taki Nevruz kutlamasında yirmi iki kişiden yirmi iki cep telefonu çalan beş kişi emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği'nce yapılan çalışmalarda yan kesicilik olayına karışabileceği öngörülen bir aracın Batman'dan Diyarbakır'a geldiği tespit edildi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şüpheliler takibe alınan park halindeki araca bindiği esnada yakalandı. Araçta ve şahısların üzerlerinde yapılan aramada suça konu toplamda yirmi iki adet cep telefonu ele geçirildi. Şüpheliler suçu inkar ederken gerçek cep telefonları çalmaya başlayıp sahipleri arayınca ortaya çıktı.
Bunlar da muhtemelen çalınan telefonlardan çıkarıp attıkları sim kartlar.
Telefonları cevaplayan polis müştekileri şubeye davet etti.
Şüphelilerden A İ'nin otuz yedi, V G'nin sekiz, E G'nin on üç, Ö İ'nin altı ve F İ'nin beş suç kaydı olduğu, bunların çoğunun hırsızlıktan olduğu ortaya çıktı. Emniyet işlemleri tamamlanan şüpheliler sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı. Yüzlerce kişinin Nevruz'a katılımını fırsat bilen yan kesicilere yönelik hırsızlık masası polislerinin bir plan hazırladığı ve hırsızlığa izin vermediği belirtildi. Öte yandan Diyarbakır'da bir önceki yıla göre hırsızlık suçlarında yüzde elli altı oranında azalma sağlandığı bildirildi.
Evet, Konya'nın Akşehir ilçesinde sevgili izleyenler dört tırın çarpışması sonucu zincirleme bir trafik kazası meydana geldi. Tabii bu şoförlerden biri hayatını kaybederken üç tır şoförü de yaralandı.
Kaza, akşam saatlerinde de üç yüz karayolu Akşehir Tren Garı kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Konya'dan Afyonkarahisar istikametine seyir halinde olan ve kırmızı ışıkta duran sıfır bir A S V üç yüz kırk üç plakalı tıra aynı istikamette seyir halinde olan kırk iki A G K yedi yüz on beş plakalı tır çarptı. Bunun ardından arkadan gelen iki tırın daha kazaya karışmasıyla zincirleme trafik kazası meydana geldi. Yoğun yağışın olduğu kaza yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı kontrolde on altı Y sıfır üç yüz elli sekiz plakalı tırın şoförü Nedim Kılıç'ın kabinde sıkışması sonucu hayatını kaybettiği belirtildi. Sürücünün cenazesi olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Kazada yaralanan diğer tır şoförleri ambulanslarla Akşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri yoğun yağışın da etkisiyle trafik akışını düzenlemek ve güvenliği sağlamak üzere önlem alırken kazaya karışan araçların yoldan çekilmesinin ardından yol yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Evet, kameralarımızı Adana'ya çeviriyoruz sevgili izleyenler. Adana'da Seyhan polisleri bir hafta içerisinde çalışmalar gerçekleştirdi, operasyonlar düzenledi ve bu düzenlenen operasyonlarda altmış altı ruhsatsız silah ele geçirdi ve dokuz kişi de tutuklandı.
Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler on yedi yirmi üç Mart tarihleri arasında yaptıkları çalışmalarda bir uzun namlulu piyade tüfeği, otuz dört ruhsatsız tabanca, yirmi yedi ruhsatsız tüfek, iki kuru sıkı tabanca, iki havalı tabanca, altmış beş şarjör, iki bin yedi yüz otuz beş mermi ve iki çelik yelek ele geçirdi. Ruhsatsız silah yakalatan dokuz kişi de tutuklandı. Asayiş uygulamaları sırasında yapılan aramalarda yüz doksan dokuz virgül yetmiş yedi gram narkotik madde, yüz yirmi dört uyuşturucu hap, bin yüz on dokuz paket kaçak sigara, seksen iki buçuk litre kaçak alkol ele geçirildi. Hırsızlık, yaralama, uyuşturucu ticareti gibi çeşitli suçlardan aranan üç yüz on sekiz kişi de yakalandı. Yakalanan şüphelilerden yirmi dokuzu tutuklandı.
Evet sevgili izleyenler, seçime beş gün gibi kısa bir süre kaldı. Tabii belediye başkan adaylarının da çalışmaları devam ediyor yoğun bir şekilde. Bizler de hem ortak canlı yayınlarda hem de stüdyolarımızda belediye başkan adaylarını ağırlamaya devam ediyoruz. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş da mahalle ziyaretleri kapsamında vatandaşlarla bir araya gelip destek istiyor.
Seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden Eyyubiye Belediye Başkanı ve Belediye Başkan Adayı Mehmet Kuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Eyüpoğlu, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Mual ve Belediye Meclis Üyesi adaylarıyla birlikte ziyaret ettiği kırsal mahallelerde vatandaşların büyük ilgisiyle karşılanmaya devam ediyor. Eyyubiye'ye bağlı Bakırtaş, Beşat, Bulduk, Dolutepe, Kubacık, Mihraplı, Tuzluca, Umuroba, Vergili, Yardımcı ve Yaşar köylerinde yaşayan vatandaşlarla sabah başlayan buluşmalarına gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etti.
Evet sevgili izleyenler, dilenci vakaları var sırada. Şimdi Şanlıurfa'da sevgili izleyenler, dilenci vakaları artık göze çarpmaya başladı. Markette, pazarda, yani her durakta, her yerde artık göze çarpmaya başladı. Şimdi bizler de, ekip arkadaşlarım da bu konuyu ele aldı ve vatandaşa mikrofon uzattı ve vatandaşların bu konudaki düşüncelerini sorduk bizler de ve vatandaşlar buna bir çözüm bulunması gerektiğini bizlerin aracılığıyla aktardı.
Yani ülkenin hepsi dilenci olmuş. Şanlıurfa'da tek değil. Bu da ekonomik sorunlardan kaynaklanıyor.
Ya bu dilenciler her köşe başı var. Millet artık rahat edemiyor. Ne bir camiye gidebiliyor, ne bir dergaha gidebiliyor.
Çünkü hazıra alışmışlar. Çalışmadan kazanma, hazır para kazanma e, bayağı bir revaçta şu anda.
Son dönemde artan dilenci vakaları Şanlıurfa sokaklarında göze çarpmaya başladı. Dilenciler hem vatandaşları rahatsız ediyor hem de görüntü kirliliğine sebep oluyor.
Yani çok böyle dilenci olduklarını zannetmiyorum. Onların zengin olduklarını iddia ediyorum. Yani çok e, ihtiyaçları olduğunu da zannetmiyorum.
İşte Şanlıurfa'daki dilenciler çok. Eskiden yoktu bu kadar. Şimdi mesela bir yerde oturuyoruz. Biri gidip biri geliyor. Biri gidip biri geliyor. Artık biz de utanıyoruz. Yani dilenci, insanlar çok dilenci olmuş.
Şanlıurfa'nın neredeyse çoğu yerinde bulunan dilencilerden kimileri cami önlerinde, kimi kaldırımların ortasında, kimisi ise size yapışarak para dileniyor.
Ya bu dilenciler her köşe başı var. Millet artık rahat edemiyor. Ne bir camiye gidebiliyor, ne bir dergaha gidebiliyor, ne bir yere gidebiliyor. Yani bu belediyecilik böyle midir? Bir namaz kılamıyor bunların yüzünden, bir camiye gidemiyor.
Gidişatın kötü olduğunu belirten vatandaşlar dilencilerle ilgili bir çözüm bulunması gerektiğini belirtirken yetkililere seslendi.
Ya bunları toparlasınlar, güzel bir yer versinler. Bunlar da insanlar, bunlar da bunlar da analar, bunlar da babalar. Hoş bir yer versinler, bunlara baksınlar. Bakalım bilarsa toparlasınlar, memleketine göndersinler bunları.
Dilencilerle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Onlara ne bileyim bir yer yapabilirler. Yani onlara ayrı bir yer. Mesela şehrin dışında. Yemek işte yemeği olsun, barınağı olsun. Ne bileyim so- sosyal faaliyetleri olsun. Öyle bir yer olabilir yani. Öyle olsa da bence daha da mantıklı da olur. En azından şehir içine girmezler. Çünkü görüyorsun mesela erkek görüyor, bayanı gördüğü zaman yapışıyor oradan para almak için yapıyor. Sana hoşuna gitmeyen şeyler de oluyor. Kim, kimi var mesela bilerek yapıyor. Mağdur değil ama sırf alışmış diye onu yapıyor. Kimde varsa ben mağdur, bu sefer seçemiyorsun. Acaba gerçekten mağdur mu değil mi?
Bingöl'de de operasyonlar düzenlendi sevgili izleyenler ve bu düzenlenen operasyonlarda yedi yüz otuz dört adet tarihi eser ele geçirildi.
Bingöl'ün Solhan ilçesinde jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonda yedi yüz otuz dört adet tarihi eser ele geçirildi. Bingöl Valiliğinden yapılan açıklamada Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nca tarihi eser kaçakçılarına yönelik Solhan ilçesinde yapılan çalışmalarda yedi yüz on yedi adet sikke, altı adet yüzük, sekiz adet figür ve iki obje olmak üzere toplam yedi yüz otuz dört adet tarihi eser olduğu değerlendirilen malzeme ele geçirildiği belirtildi.
Olayla ilgili incelemenin sürdüğü öğrenildi.
Hırsızlık olaylarının da ardı arkası kesilmiyor sevgili izleyenler. Haber bültenimizin başında Diyarbakır'da telefon hırsızlığı meydana geldiğini dile getirmiştik. Şimdi de Gaziantep'e uzanıyoruz. Gaziantep'te de beş şahıs inşaat alanında hırsızlık yaptı.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde bir inşaat alanında beş şahsın hırsızlık yapma görüntüleri güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Olay, Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Akkent mahallesinde bir inşaat alanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kongre merkezinin arkasındaki şantiyede çalışan kalıpçı ustasına ait demir dikme malzemeleri akşam saat yirmi iki sularında kimliği belirsiz beş kişi tarafından çalındı. Hırsızlık anları güvenlik kameralarına yansırken hırsızların rahatlığı ise pes dedirtti.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz efendim. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir